Evet, sizlere şimdikileri kaleme aldım. Sağlık Bakanımız Fahrettin Koca'nın iki gün önce bizlere gönderdiği mektuba cevaben yazdığım mektubumu okuyacağım.
Bunlar niye verdin? Bunlar kim?
Sayın Bakanım, öncelikle sizlere kendi kariyerimden bahsetmek istiyorum. Ben henüz daha tıp fakültesi öğrencisiyken cerrah olmaya karar vermiş, birçok büyüğünün böyle bir hata yapma uyarısını dikkate almamış ve dünyanın en zor sınavlarından biri olarak gösterilen tıpta uzmanlık sınavından ortalama üstü ve hatta cerrahiler için artık ne yazık ki yüksek olarak gösterilen bir puan alarak genel cerrahi tercih etmiş genç bir hekimim. Cerrahide çok severek, isteyerek çalışmama rağmen bana yaşattığı hayat koşullarına dayanamayıp istifa kararı aldığımda cerrahi asistanlığımın sekizinci ayıydı. İstifa kararı almak benim için hiç de kolay olmamıştı. Bu kararı alınca aylarca gece gündüz ders çalışarak emek verdiğim TUS sınavından aldığım puanı heba etmiş, alıştığım mesai arkadaşlarımdan, sevdiğim hocalarımdan, uzman abilerimden ayrılmış ve kendime yeni bir yol çizmiş olacaktım. Başka bir uzmanlık yapmak için tekrar TUS'a girecek ve bunun için yine bu yaşıma kadar olduğu gibi gece gündüz ders çalışacaktım. Üstelik bu süreçte Covid yoğun bakımlarda yirmi dört saatlik nöbetler de tutacaktım. Bunların hepsini göze alarak cerrahiden istifa ettim ve tekrar TUS'a çalışmaya başladım. Bu şekilde bir yılım geçti ve sonunda önceki TUS'ta aldığım puandan yüksek bir puan alarak aile hekimliği uzmanlığını tercih ettim. Elbette tıbbın her bölümü kutsaldır ve önemlidir. Ancak ben aile hekimi olmak için doktor olmamıştım. Ben cerrah olmak için doktor olmuştum. Fakat bugün mevcut koşullar nedeniyle ideallerimden çok uzağım. Aynı koşullar nedeniyle kamudan istifa eden ve medikal estetik, sülük, hacamat, akupunktur gibi alternatif tıp, iş yeri hekimliği, medikal müdürlük gibi iş alanlarına yönelen diğer doktor arkadaşlarım da benim gibi kendilerini hiç de hayal etmedikleri yerlerdeler. Ve bunların sayıları hiç de az değil. Onlar bunun için mi doktor olmuşlardı? Tıp fakültesini bu işleri yapma hayaliyle mi yazmışlardı, kazanmışlardı? Elbette hayır. Bizleri ideallerimizden, hayallerimizden uzak tercihler yapmaya zorlayan bu düzenin değişmesi elzemdir. Seyyah acilde ve çocuk acilde günde üç yüz dört yüz hasta bakıp en ufak bir hatasında milyon liralık tazminatlara mahkum edilen, darp edilen bir meslektaşımın bu şartlarda Cumhurbaşkanımızın da açıkladığı maaşlarla bu işi yapmaktansa özele geçerek çok daha huzurlu, mutlu bir şekilde ve üstelik bahsi geçen maaşlardan çok daha iyi maaşlara çalışarak en azından kendi hayatını kurtarmasını kim yadırgayabilir? Peki sizlere soruyorum. Bu hekimlerimizin istifasında mağdur olan kimdir? Elbette ki halktır. Ben cerrahiden istifa ettikten sonra benim eş kıdemim de istifa etti. Bizden sonra iki yandal asistanı da istifa etti. Ve sonraki TUS açılan beş kadronun tamamı boş kaldı. Türkiye belki İleride dünyada örnek gösterilecek cerrahlarını daha yolun başındayken kaybetmişti. İşte genel cerrahi, beyin cerrahi, çocuk cerrahisi, pediatri gibi ana ve hayati branşlar tam da bu şekilde bugünlere geldiler. Mevcut şartların zorluğuna rağmen istif- hekimler e, düzenlemeler yapılmadı. İdeallerinin peşinden gidip her şeye rağmen bu branşları yazan hekimler bile istifa etti. İstifalar arttıkça alttan gelenler buraları tercih etmez oldular. iki bin yirmi bir T U S ilkbahar döneminde kadın doğumda yüz on altı, genel cerrahide yüz dokuz, beyin cerrahide kırk sekiz, kalp damar cerrahisinde kırk altı, göğüs cerrahisinde otuz altı kontenjan boş kaldı. Hiçbir doktor buraları tercih etmedi. Demem o ki bu ağır branşlar bir kısır döngüye girmiş durumdalar. Gittikçe şartlar zorlaşıyor, şartlar zorlaştıkça tercih edilmiyorlar ve tercih edilmedikçe kalanlar için şartlar daha da zorlaşıyor. Bu tehlike şu an tüm hekimler için geçerlidir. Hali hazırda çalışan hekimlerimizi kovarsanız, onlara gidiyorlarsa gitsinler derseniz ümitli olduğunuz asistanlar, yani alttan yetişenler de daha yolun başındayken giderler. Artık zorlu branşlar tercih edilmiyor. Bu durum size Eskişehir'de bir konferansta sorulduğunda şu açıklamaları yapmıştınız. Özellikle riski düşük olan, hastayla fazla meşgul olunmayan, cildiye, fizik tedavi ve radyoloji gibi branşların daha çok tercih edildiği ama beyin cerrahisi, kalp damar cerrahisi, kadın doğum gibi meşakkatli ve sorunlu branşların tercihinin daha aşağılarda olduğunu görüyoruz demiştiniz. Ama ne yazık ki sonunda üzücü bir açıklama yapmıştınız. Bunun çözümü aslında sizlerde. Tercihler yapan sizlersiniz. Biz bu noktada kontenjanı açanlarız diyerek yine biz hekimleri suçlu göstermiştiniz. Neden bu bölümleri tercih etmiyorsunuz diye hiç kimse bize çıkıp sormadı. Sorunların farkında olmanız sevindiriciydi. Fakat bu açıklamayı yapışınızın üzerinden üç yıl geçti ve bu süreçte işler daha da kötüleşti. Gittikçe kötüye giden bu sistem doktoru mağdur eden bir sistemdir. Sağlık sektörü sizin için büyük bir oy potansiyeli olabilir. Doğrudur. İyi bir sağlık hizmeti sağlayarak halk memnun edilmelidir. Fakat unutulmamalıdır ki hastayı, hasta yakınını memnun etmenin yolu doktoru memnun etmekten geçmektedir. Mutlu olmayan, işini severek yapmayan bir doktor hastasına ne kadar faydalı olabilir? Hastaneler mutsuz ve umutsuz hekimlerle doludur. Özellikle genç hekimlerin artık vitalleri stabil değildir. Son zamanlarda hastaneye gittim, doktor yüzüme hiç gülmedi diye istemler artmış durumdadır. Doktorlar kendileri mutlu değil ki sizi mutluluk yansıtsınlar. Evde ailesine bile gülemez hale getirildi doktorlar. Ve doktorlar son olarak çalıştıkları yerden bile kovuldular. kovuldular. Doktorlar değersiz hissediyorlar. Şiddete uğruyor, malpraktis davalarıyla uğraşıyor, çok çalışıyor fakat Fakat emeklerinin karşılığını alamıyorlar. İnsanlar maaşlarımızın düşük olduğuna inanmıyorlardı. Kendi öz abim bile o kadar değildir diyordu. Utana sıkıla maaş bordromuzu açıp gösteriyor, insanları buna ikna etmeye çalışıyorduk. Bu meslektaşlarınız olan biz hekimler için ne kadar zor bir durumdur biliyor musunuz? Fakat sağ olsun Sayın Cumhurbaşkanımız çıkıp maaşlarımızı açıklamış ve bizi bu yükten kurtarmıştı. Artık tüm toplum maaşlarımızı öğrenmişti. Siyasette maaşı bu şekilde gündem olan, toplumun önüne atılan, paracı ilan edilen başka bir meslek grubu var mıdır? Ben bu yaşıma kadar görmedim. Kuruluşu insanlık tarihine dayanan bu kutsal meslek hiçbir dönemde bu kadar ayaklar altına düşmemişti. Eskiden hekime, bilime, okumuş insana saygı vardı. Doktora çıkmak diye bir tabir vardı bu ülkede. Çıkmak yukarı doğru olan bir eylemdir ve saygıyı ifade eder. Hekimliğin ayaklar altına düşürülmesi sonrası yakında hasta oldum bir doktora ineyim lafını duymamız şaşırtıcı olmayacaktır. Bugünlere bir günde gelinmedi. Hekimlik mesleği sistematik bir şekilde değersizleştirildi. Doktorun elini halkın cebinden çekeceğiz dendi bizlere. Ee, iki bin on sekiz yılında haber kanallarında ve gazetelerde doktorlara iki yüz bin T L maaş manşetleri atıldı. Amniyotik bant sendromu nedeniyle kadın doğum hekimi tarafından radyoloji hekimine amniyotik bant soru işareti yazılarak yönlendirilen hasta amni-, ameliyat sırasında içimde bant unutulmuş diye bize haber kanallarına verdi ve medyada bu tuzağa düştü. Türk dizilerinde doktorlara şiddet sahneleri yer aldı. Örnekleri çoğaltılabilir. Velhasıl kelam hekimlik mesleği zamanla yavaş yavaş değersizleştirildi. Hem madden hem manen. Bizler bu itibarımızı geri kazanacağız. Kendi göbek bağımızı kendimiz keseceğiz. Hak ettiklerimizi alacağız. Madem maaşlarımız bu kadar gündem oldu, bunun üzerine de birkaç kelam edeyim. Maaşların sadece düşük olması problem değil. Temel sorun maaşların düşük ve adaletsiz olması. Bugün bir doktor sekiz dokuz bin lira maaş alıyorken bir polis, bir öğretmen, bir hemşire, bir sekreter, bir temizlik personeli, bir imam, bir fabrika işçisi de benzer maaşları alıyor. Memlekete komünizm geldi de bizim mi haberimiz yok? Eğer doktor maaşı on bin lira olup imam maaşı üç bin lira olsaydı, asgari ücret iki bin lira olsaydı derdik ki devletimizin parası yok, zor günlerden geçiyoruz, herkesin maaşı düşük ve bize verilene razı olurduk. Ben isterim ki bu yüce milletin her bir ferdi çok kazansın, her vatandaşımız refah içinde yaşasın, kimse yokluk çekmesin. Biz yanlış bir şey istemiyoruz. Adaletli bir dağılım olsun istiyoruz. İlkokul döneminden beri bizim ve bizi yokluk içinde okutan ailemizin verdiği emeğin karşılığı olsun istiyoruz. Bu adaleti sadece başka mesleklerle aramızda değil, doktorlar olarak kendi aramızda da istiyoruz. Aynı ünvana sahip, aynı branştan iki farklı doktor, farklı hastanelerde aynı işi yaparak farklı maaşları alıyorlar. Sebebi ise bir hastanenin döner verip bir hastanenin vermemesi veya acil serviste Aynı işi yapan hekimlerden biri sırf sözleşmeli kadrosunda olduğu için diğer hekimin iki katı maaş alıyor. Emeğin karşılığı böyle mi dağıtılır? Doktora zam yapıyoruz diye medyanın önünde bas bas bağırıyorsunuz. Bize hakkımızı böyle verecekseniz hiç vermeyin. Zamanında hakime, savcıya zam yapıldığında Adalet Bakanı çıkıp bas bas bağırmış mıydı? Halk bu zammı konuşmuş muydu?
Oğlum benden hızlı olamazsın.
Elbette hayır. Çünkü olması gereken budur.
Kimseye fırsat vermem.
Bizi siyasetinize alet etmeyin. Bizi paracı ilan etmeyin.
Görüntüsüne kadar yayınlarım. Ne oldu?
Milletimizin önüne atmayın. Halkımızla düşman etmeyin. Zaten mevcut politikalar halkla doktoru yeterince karşı karşıya getirdi. Ve bunun sonucunda şiddet olayları aldı başını gitti. Buna dur demenin zamanı geldi. Halkla karşı karşıya gelen doktorlar malpraktis davalarının neden olduğu defansif tıp nedeniyle kendi işlerinde de ufak tefek sorunlar yaşamaya başladılar.
Sitayı gösterir. Oğlum bizdeki ne boru mu? Bizde görüntüsüne kadar
Zaten iş yükünün fazla olduğu bu şartlarda defansif tıp nedeniyle sorumluluk alamaz ve topu hep başka meslektaşlarımıza atar olduk.
Benden hızlı olabilir mi kimse? Okur mu?
Taburcu edebileceğimiz hastayı bir kardiyoloji görsün, bir kadın doğum görsün, bir de cerrahi görsün, onlar taburcu etsin der olduk.
Nereye gidelim buradan?
Birbirimizin iş yükünü daha da arttırdık.
Mayıs'a gidiyorum. Açılış var. Dört buçukta belediyenin.
Normalde ileri tetkik istemeyeceğimiz hastadan sırf bir şeyleri atlar mıyım korkusuyla ekstra tomografiler, M R'lar, konsültasyonlar ister olduk. Bu şekilde hem iş yükü arttı, hem maliyet arttı, hem hastaların işi uzadı, hem de hastanelerin ve özellikle acil servislerin yoğunluğu arttı. Peki bunlar kimin umurunda? Görünen o ki sağlık sistemini dizayn edenlerin umurunda değil. Halk zaten ne olup bittiğinin farkında değil. Bunlarla dertlenen, çözümler arayan bir tek biz sahadaki hekimleriz. Yıllarca bizleri sağlık sistemini doktor olmayan, sahadan uzak kişiler yönetmiş, bizleri onlar temsil etmişler. Ama bu düzenin değişme vakti geldi. Sağlık sisteminin başı doktorlardır. Sistemin her türlü sorununu bu çözümleri bilenler doktorlardır. Dümene sahayı iyi bilen işin ehli doktorlar geçirilirse alabora olma tehlikesindeki bu gemi limana güvenle yanaştırılır. Unutmayın, hepimiz aynı gemideyiz. Mevcut sistemde halkla doktorların arasını açıyorsunuz. Doktorlarla doktorların arasını açıyorsunuz ve tabip dışı personelle doktorların arasını açıyorsunuz. on dört Mart Tıp Bayramı'dır, doktorların günüdür. Bugünün doktorlara ait olduğunu bile bize savundurtuyorsunuz. Hiçbir mesai arkadaşımın, hemşirenin, sekreterin, teknikerin bizim bu günüm, gözüm, günümüzde gözü olduğunu düşünmüyorum. Hatta aksine çalışma arkadaşlarım bizim bu günümüzü kutluyorlar. on dört Mart Tıp Bayramı'dır, on iki Mayıs Hemşireler Günü'dür ve yirmi dokuz Kasım Tıbbi Sekreterler Günü'dür.
Anons yapıyorum arkasından geçelim böyle gelin. Hekimler bugün eylemde
Biz de arkadaşlarımızın bu günlerini kutluyoruz. Lütfen bizim çalışma ortamımızdaki huzuru kaçıracak kararlar almayın. Biz yeri geliyor yirmi dört saatlik nöbette anne babamızdan, çoluk çocuğumuzdan çok bu mesai arkadaşlarımızı görüyoruz. Biz mesai arkadaşlarımızı seviyoruz. Onlara, emeklerine ve meslek günlerine saygı duyuyoruz. Biz de yaptığımız işe tüm toplumun saygı göstermesini istiyoruz. Sakarya'ya geldiğinizde felç geçirirseniz size trombektomi yaparak müdahale edecek tek girişimsel nörolog Bilgehan hocamızdır. Kendisi çok çok daha iyi kazanacağı ve rahat yaşayacağı özel sektöre geçerse felç geçirecek hastalar tedavisiz kalacaktır. Üzücü olan ise bu insanlar bir pıhtı nedeniyle değil, felç olmuş politikalardan dolayı yatalak kalacaklardır. Sakarya'daki tek çocuk nöroloğu hocamız uzman doktor Emre Kaplan da aynı şekilde çok kıymetlidir. Bu hocalarımıza, değerlerimize sahip çıkalım. Sakarya'da sadece bir tane vali varken saydıklarım ve benzeri birçok hocamız da sadece bir tanedir. Üstelik valinin bile yeri kolayca dolabilecekken bu hocalarımızın bırakacakları boşluklar hiç de kolay dolmayacaktır. Tıpkı Sakarya'da olmayan çocuk gastroenteroloğu gibi. Bu branşlara başvurmak isteyen hastalar bir başka şehre, en yakın olan Kocaeli'ne gitmektedirler. Tekrar soruyorum. Burada mağdur olan kimdir? Tabii ki halktır. Biz bu eylemleri sadece kendimiz için yapmıyoruz. Aynı zamanda ileride çok daha kötü günlerin geleceğini öngördüğümüz için yapıyoruz. Halk için yapıyoruz. Kovulmamıza rağmen yurt dışına gitmemek için yapıyoruz. Halkımız mağdur olmasın, maddi durumu olmayanlar da ücretsiz sağlık hizmetinden yararlanmaya devam edebilsin diye yapıyoruz. Ama sizler düzgün bir sistem inşa etmek yerine beton binalar inşa etmekle meşgulsünüz ve bununla övünüyorsunuz. İçinde doktor olmayan şehir hastaneleri yapmakla sağlıkta dönüşüm yapmış olamazsınız. Boş odalar tek başlarına hasta tedavi edemezler. Bu eylem günlerinde bunu anlamanızı istiyoruz. Ve biz Türk hekimleri gitmek istemiyoruz. Kalmak ve halkımıza hizmet etmek, bilim yapmak, gönüllere dokunmak istiyoruz. Bana cerrahiyi bıraktıran, beni ideallerimden vazgeçiren bu sistemi değiştirmek istiyoruz. Çünkü ben biliyorum ki bugün Almanya'ya, Amerika'ya gitsem kariyerime cerrah olarak devam ederim. Çünkü oralarda emeğin karşılığı var, bir saygınlığı var. Oralarda cerrahiyi kazanmak kolay değil. Burada ise bir zamanın TUS derecesiyle girilen bölümleri olan kadın doğum, kardiyoloji gibi bölümler artık tercih bile edilmiyorlar.
Ahmet, meclise geliyor mu? Meclise gelecek mi?
Sağlık sistemi alarm veriyor.
Araban var mı?
Lütfen dediklerimize kural, dediklerimize kulak verin.
Bende var araba.
Biz üzerimize düşeni yapacağız.
Beş verim yaklaş.
Lütfen sizler de yapın.
Ama para almam sana.
Hekimler, hekim sendikalarının kuruluşuyla ilk defa bu kadar umutlular.
Ne oldu? Duyan şok oldu.
Yurt dışına gidecektim, bekleme kararı aldım diyen meslektaşlarımı biliyorum.
Almam senden para.
Bizler artık sendikal olarak anayasaya uygun bir şekilde kendi mücadelemizi vereceğiz. Bu sistemi sizlerle beraber işbirliği içerisinde düzelteceğiz.
Dediğim
Bu meselelerin tamamı çözülene kadar da sendikal mücadelemize devam edeceğiz.
profesörün, doktor hocanın yerini doldurmak zor. Ama valinin yerini doldurabiliyorsun. Vali de uzun okuyor ama doktorun yeri ayrı.
Lütfen geç kalmayın.
otuz altı saatlik nöbetlerin insani olmadığını, kalkması gerektiğini yıllarca söyledik. İlla kaldırmanız için gencecik bir hekimin nöbet sonrası direksiyon başında uyuyakalarak kamyonun altına girmesi sonucu ölmesi mi gerekiyordu? Sağlık sistemi de bu şekilde ölüm döşeğinde. Ama hala kurtarılabilir, hala geç değil. Ve son olarak Sayın Bakanım, size sizin ağzınızdan çıkan bir cümleyi hatırlatmak istiyorum. Hekimlerimiz en zengin ülkelerin alıcı gözlerle baktığı en iyi yetişmiş hekimlerdir. Bunu unutmayın diye seslenmiştiniz Türkiye Büyük Millet Meclisi kürsüsünden. Biz unutmayız Sayın Bakanım ama keşke sizler de biraz hatırlasanız. Saygılarımı sunuyorum.